Analitik düzlemde 12y eksi 5x artı 13 eşit 0 doğrusu üzerinde K ve L noktaları alınıyor. K ve L noktalarının ordinatları farkı 20 birim olduğuna göre KL uzunluğunu bulunuz. Evet, koordinat düzlemini çizelim. Koordinat düzleminde doğru grafiğimize bakalım. X'e 0 versem eğer, diğer tarafa atarsam eksi 13 bölü 12. Şurada bir yerde. Eksi 13 bölü 12. Eksi 13 bölü 12. Y 0 versem, şurada Y 0 versem, diğer tarafa atarsam 13 bölü 5. Şurada bir yerde. 13 bölü 5. 0 noktası. Şurası da 0'a eksi 13 bölü 2. İki noktadan bir tane doğru geçer. Şu şekilde. Evet. Doğrumuz bu. Şimdi üzerinde K ve L noktaları alınıyor. Şimdi K ve L noktaları şurada olabilir, şurada olabilir, şuralarda bir yerde olabilir. Diyelim ki K ve L'miş. K şurada, şurası, L de şurası olsun. Diyor K ve L noktaları alınıyor. K ve L noktalarının ordinatları farkı. Ordinatları farkı, yani şu şekilde bir uzunluk olması lazım. Ordinatları farkı 20 birim olduğuna göre KL uzunluğunu bulunuz. Şimdi doğrunun eğimine baktığımız zaman 12y eksi 5x eşittir eksi 13. Direkt y'yi yalnız bırakalım. 12y eşittir 5x eksi 13 olacak. Her tarafı 12'ye bölersem y buradan 5 bölü 12x eksi 13 bölü 12 olacak. Baktığımız zaman eğimi 5 bölü 12 olacak. Yani tanjant alfa, şuraya eğer ben alfa dersem tanjant alfamız, tanjant alfa 5 bölü 12 olduğunu biliyorum. Şimdi ordinatların farkı demiş. Bildiğim bilgi, ha şuraya y1 dersem, şuraya y2 dersem farkını vermiş bize. Şuraya 20 birim. Şurada düzgün bir şekil oluşturursam şurası 20 birim. Sonra şurası alfa. Şimdi z açısından dolayı şurası alfa olacak, şurası da alfa olacak. Tanjant alfa dediğim şey 5 bölü 12. Yani şurası eğer 5K ise burası 12K olacak. 5, 12, 13K olacak. Yani KL uzunluğu 13K olur. Şimdi bizden 13K istemiş. Buradan K'yı rahat bir şekilde bulabilirim. 5K eşittir 20'ye denk geldi. K buradan 4 olacak. K'mız 4 ise KL uzunluğu buradan 4 çarpı 13 52 olur.
Evet, tanjant alfa, alfayı şuraya getirdim. Farkı 20 vermiş. O zaman şurası 20 birim olur. Şurada bir uzunluk oluşturdum. 5K, 12K. Çünkü 5 bölü 12 eğimi 5K 12. Şurası o zaman 13K olacak. Bizden 13K istiyor. 5K 20 ise K 4 geldi. 13K istemiş bizden. 13 çarpı 4 52 olur. Diğer soru. Analitik düzlemde D1, D2 ve D3 <clears throat> doğruları verilmektedir. Bu doğrulardan D1 ve D2 orijinden geçmektedir. D1 ve D2 doğruları D3 doğrusunu sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Bu düzlemde oluşan OAB eşkenar üçgenin alanını bulunuz. Şimdi D1 ve D2 doğrularımız var. D1 ve D2 doğrularımız var. Orijinden geçtiğini söylemiş. Şimdi x'e 0 versem y'miz 3 kök 6 olacak. Şurası 3 kök 6. 3 kök 6. 0'a 3 kök 6. Y 0 versem x'imiz 3 kök 6 olacak. Şurada bir yerde. Şurası 3 kök 6'ya 0 noktası. Sonra D1 ve D2 doğruları orijinden geçmiş. D1, D2. Şuna D1 diyelim. Şuna D2 diyelim. Şurada oluşan eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. O zaman 60 dereceleri hemen yazalım. Şurası 60 derece, şurası 60 derece, şurası 60 derece. Sonra şurası 3 kök 6, 3 kök 6, şurası 45 derece. Şuralar 45 derece. Sonra iki iç açının toplam kesine komşu olmayan bir dış açı, şurası 15 derece olur. Şurası da 15 derece olacak. Eşkenar üçgen demiş, şu uzunluklar birbirine eşit. Sonra bu üçgen demiş A ve D1'i A noktasında, şurası A noktası, şurası B noktası, şurası da O noktası. Eşkenar üçgenin alanı istemiş bizden. Şimdi uzunluk olarak şurası 3 kök 6 ise şurası 3 kök 6 olacak. Sonra eşkenar üçgenin alanına ulaşabilmem için bize bir yükseklik lazım. Şuradan dikme indirirsem eğer, şuradan dikme indirirsem şurası 45, şunun tamamı 45 derece olacak. Şimdi 90'ın karşısı 3 kök 6 ise yani 45, 45, 90 derece. Şurası A, şurası A, şurası A kök 2 ise eğer hipotenüsü vermişsek kök 2'ye bölmem gerekiyor. Şurayı bulmam için. O zaman kök 2'ye bölersem 3 kök 3 olur. 3 kök 6'yı kök 2'ye böldüm. Şurada kök 6'yı kök 3 çarpı kök 2 şeklinde yazarım. Kökle birbirini götürecek. 3 kök 2, 3 kök 3 olacak. Şurası 3 kök 3 oldu. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise şurası 30 derece. 30'un karşısı 3 olur. Şurası da 3 olur. Yani bir kenarı 6 oldu. Şurası 6 olacak. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı şurası A, şurası A, şurası A. Alan A kare kök 3 bölü 4 formülle bulunur.
O zaman alan eşittir. Bir kenar 6 ise 6'nın karesi kök 3 bölü 4 olur. O da 36 bölü 4'ten 9 kök 3 cevabımız olur. Başka bir yolu şöyle yapabiliriz. 0 0 noktasının şu doğruya olan uzaklık formülünden şurayı 3 kök 3 bulurum. Sonra 60'ın karşısı 3 kök 3 ise şurası 3 3 olur. Yine bir kenarını 6 bularak 9 kök 3'e ulaşabiliriz.